bir milyon geldi. bir milyon. bir üç yüz geldi. bir üç yüz. bin beş yüz. bin beş yüz geldi. bin beş yüz.
iki bin iki yüz.
iki bin iki yüz geldi. iki bin iki yüz. Evet, iki bin iki yüz. iki bin iki yüz. Sat. iki bin beş yüz geldi. Evet, Ay Holding'den iki bin beş yüz geldi. üç bin geldi. üç bin arkadaşlar. üç bin iki yüz geldi. üç bin iki yüz. üç bin beş yüz geldi. Evet, gerçekten gittikçe fiyat kızışıyor. üç bin beş yüz geldi. Herhalde üç bin beş yüze gidecek gibi. Var mı arttıran? beş. Evet, beş geldi. beş bin beş yüz. beş bin beş yüz. Duyamadım. altı bin geldi. Evet. altı. on milyon dolar. Evet, on milyon geldi. on milyon. on milyona sat, sat, sattım.